Selam. Evet, bugün Brawl Stars oynuyoruz ve yanımda Süphan arkadaşım var. Ama ee, konuşacağız yani, sohbet edelim. Konuşmadan çekeceğiz videoyu. O zaman hadi başlayalım. Başladım diyeyim hemen ona. Evet, selamünaleyküm dedi. Ben de Allah'ın selamını vereyim. Aleyküm selam. Aha, neyse. Evet, bugün Brawl Stars oynuyoruz ve <clears throat> Brawl Stars bu benim kanalımda ilk Brawl Stars videom. Ee, ama kanalı ilk kurduğum zamanlarda da çekmiştim ama onları sildim.
Sen rahat. Ben zaten rahatım. Sen rahatladın mı onu söyle.
Merhaba arkadaşlar falan diyor işte.
Ben gittim, doğru olanı söyledim.
Benim arkadaşım.
Benden de bu kadar.
Ee, Brawl Stars bayağı değişti.
Ee, anladın bari.
İki yıl önce Brawl Stars çekmiştim, sonra onu silmiştim.
Bilmiyorum. Bilemiyorum.
Artık kutular oyunda yok.
Amma o da bir kıskançlık konusu ya.
Artık bütün karakterler elmas alınıyor.
Ben ne yapayım senin kocanı yani Allah aşkına. Hayır, konu bu değil.
Ee, hadi o zaman uzatmadan başlayalım.
Kadın kocasını kıskanmış.
Yıllar sonra Brawl Stars.
Ayrıca manzara kötü yorumlamaya müsait bir manzara.
Evet. Süphan'ın kanalı da var. Onun linkini açıklamaya koyacağım.
Yani. Kadının içi kötü, içi.
Ee, <clears throat> orada onun kanalına abone olmayı unutmayın.
O yüzden oluyor bunlar. Kafasını kapatmış açıklardan nefret ediyor.
Hadi bakalım başlayalım.
Yani kim olsa ona saracak. Vallahi yazık o ablaya.
Evet.
Tamam, bu konuyu lütfen bir daha açılmamak üzere kapatabilir miyiz?
What? Ve bu arada arkadaşlar yine efsanevi geldi Chester.
Bak, ilk defa bu konuda senin yanındayım.
Ben Chester almaya çalışıyorum.
Lütfen rica ediyorum, benim daha fazla sinirlerimi bozma.
Ve bu arada
Tamam tamam.
e, eğer ki elli beş yüz bir hasar verirse bize Grey karakterini verecek.
Aa, bu Kayhan'ı yarın aradın mı? Evet. Bu kadar olayın arasında arayacak kim olup arayayım da çıksın aradan.
Neyse başlayalım. Arkadaşımı bekletmeyeyim. Dediğim gibi e, Süphan'ın kanalını açıklamaya bırakacağım. Onun kanalında da önceden videolar çekmiştik. Brawl Stars videoları.
E, merhaba Kayhan.
Evet.
Ben da.
Şimdi selamünaleyküm Süphan'cığım.
E, şimdi değil, yani telefonda değil. Eğer müsait olursan yüz yüze.
Şimdi şuradaki kutuyu alayım. Şuralarda adam var mı? Yok.
İyi.
Dediğim gibi önceden iki yıl önce kanalı yeni kurduğum zaman da Brawl Stars çekmiştim.
İki saat evdeyseniz Ecem'le uğrarız. Ecem bir yarım saat sensiz kalıversin.
O zamanlar Brawl Pass yeni gelmişti.
Ailevi özel bir mesele. Tamam ya. Ya Allah Allah.
Şöyle döneyim. Şimdi Süphan'cım, canım kankacım, bu videoyu izliyor musun?
Ne oluyor, ne diyor? Konuşacakları var. Hayır hayır. Seninle ilgili bir şeyler söyledi o.
İzliyorsan yoruma evet yaz.
Ne diyor? Ha şey ya, ben Ecem'le geleyim dedim.
Her neyse ben bunu... Oy bakın bu adam Grey karakterini almış mesela.
O da olmaz dedi ya. Ya kıskanıyor oğlum işte Ecem.
beş yüz bin hasar vermiş demek ki.
Anla ya.
Şimdi benim orta kasmam lazım.
Herhalde kıskanacaksın. Bir ona bak bir bana.
Ay abi adam bana tek attı ya.
Koskocaman bir kadın. Ha?
Böyle bir şey olabilir mi?
Lady. Lady.
Olabiliyormuş.
Hayatım ben bunu biliyorum.
Heh.
Ne gerek var şimdi böyle bir şey söylemene, anlayamadım.
Evet. Çok güzel bir şekilde üçüncü olduk. Alkış. Üç kupa aldık ama en azından. Sörcümü de, sörcümü de ne ya? Allah Allah konuşamıyorum. Evet şimdi.
Ne haber hayatım?
Ben ne alayım biliyor musunuz?
İyi. Senden ne haber?
Ben ne alayım?
İyi.
Colette. Üzüldü.
Senin karnın bayağı büyümüş.
Üzülme kardeşim. Her zaman kaybedebiliriz.
Evet. İkiz falan olmasın.
Dur savaş topu gerek.
İkiz nereden çıkardı şimdi? Ailemiz yok ki.
Güneşli futbol.
Bak harita bak.
Nasıl yok? Ömer amcanın ikizi varmış ya.
O bo aldım, ben de Colette aldım.
Hadi ya.
İkisi de bu haritada iyi bence.
Tabii. Eski kız aslında ölmüş. Aile bu konuyu hiç konuşmaz.
Hmm. Bu arada size şakam yok. Neredeyse bir yıldır oynamıyorum. Bir yıl değil de. Bir üç aydır oynamıyorum.
Olmaz.
Helal.
Ne var canım? Herkes altından bir şey olmaz.
Helal size.
Ben sana Ömer amcanın
Şimdi izninle konuşmayacağım ve odaklanacağım. İzninizle. Nasıl? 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 Nasıl hocam ya? M C'nin var ya. Gray gel bakayım. Evet, un- oynamayı unutmuşum bu arada. Bu arada yedi bin kupayım. Şimdi diyeceksiniz ki çok az kupasın.
Aynen öyle.
yedi bin kupayım bu arada.
Tekneyi İki defa bahsettim son
Şimdi diyeceksiniz ki çok, bazı arkadaşlar diyecek ki çok az kupasın. Benim ana hesabım normalde e, on üç bindi.
Ne kadar olmuş? on beş yirmi filan.
E, önceden de iki yıl önce çektiğim Brawl Stars hesabımda da Brawl Stars hesabımda da eski bir hesap var, on bin kupalı.
Sana beni sorarsan bu evde her şey ben bilirim. Bir şey olursa olmadı, anlamadım.
Sonra ben yeni hesap açtım. on üç bin kupalı hesap da o eski.
Bu kız bu kadar şeyden niye ama?
İki hesabını kaybettim. Biri on bin, biri on üç bin. Yani burada yedi bin normalde.
En iyi gelin sensin.
Eğer ki hesabım hiç silinmeseydi ben otuz bir bin kupa olacaktım.
Şimdi
otuz bin kupa falan olacaktım.
Alo. Ile Alev arasında bir şey olduğunu düşünüyor. Var. Ben sana ayrıntılı sonra anlatırım.
Bu arada kazandık.
Bana bak, uğra bana, merak ediyorum ha. Tamam canım, şu Kayhan'ı bir atlatayım da.
Yaşasın, kazandık. Ne oldu lan?
Hadi haberleşiriz, öpüyorum çok.
<clears throat>
Ben de öpüyorum, bay bay.
Yaşasın. Aa, gri aldım. Gri. Yaşasın. Aha, gri aldım. Vallahi gri aldım. Uy. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Dur bir ekran fotoğrafı alayım. Arkadaşlar ekran kaydı almaya çalışırken e, videoyu bitirdim.
Sabah kahvaltı o zaman.
Tekrar video çekiyorum. E, sonradan montajla e, ben bu iki videoyu birleştireceğim.
Sahildeki yer. Sabah yedi buçukta orada ol, geç kalırsan annen keser.
Şöyle evet, rozetleri var burada. dokuz elmaslık.
Çınar.
Neyse ben bir gri alayım. Abi videoda gri aldım. Gri. Uy abicim.
Kanka bak, gri aldım. Yazıyor burada. Dur, fotoğrafımı da gri yapacağım.
Geç kızım hadi.
Gray nerede?
Annem gelmiyor mu? Gelir şimdi.
Şaşırmış böyle. Niye şaşırdın? Evet.
Anneanne ne oldu bugün? Ne ne oldu? Ne olmuş bugün?
Oo.
Yok yani ne yaptınız diye soruyorum. Annem çıkmadı da odasından. Biraz yorgun.
Şöyle havalı gözlüklü bir emoji açacağım.
Bak geldi.
Şundan açacağım.
Geldi.
İlk önce şu <clears throat> gözlüklü emojiye attım.
Anne bugün okuldan erken çıkmışsın.
Hı hı.
Aa, bana yorgunum dedin.
Sonradan eyvallah.
Evet anne, dışarıda işlerim vardı, onları hallettim.
Ey, E, Y, V. Evet, dur de eyvallah yazayım. Evet.
Tamam, kötü bir şey olmasın da.
Şimdi. Evet, Gray ile oynayacağım. Evet, Gray'i neredeyse hiç oynamadım.
Birazdan torunum gelecek, haberiniz olsun.
<clears throat> Nasıl bir karakter olduğunu da bilmiyorum.
Bize mi?
Doğa uğradı bugün okula.
Evet, Gray.
Babasıyla ilgili sıkıntıları varmış da babamla bir konuşur musun dedi.
Bu karakter sessiz konuşmuyor ama ateş ederken piyum piyum falan diyor.
Ecem.
Duyuyorum. Ama canı az ya, o sıkıntı.
Allah Allah, şimdi mi aklına gelmiş Ecem'den sıkıldı?
Ama iyi bir karakter. Ve bu arada gol yedik.
Anneciğim ben kızım mutlu olsun diye uğraşıyorum.
Ben böyle şey tüküreyim.
Ne yapayım?
Arkadaşım Dynamike aldı.
Herkesi bırak, kendine bak.
Piyum piyum.
Tamam mı?
Çıçık. Çıçık piyum.
Doğa niçin kendi işine kendi gelmiş?
Ne sıkamadım. Bakın ortasına bakın mesela.
Babasıyla konuşsaydı.
Şimdi hop buraya ışınlandım.
Anne neyse ne. Tamam. Söyledim işte.
Ama öldüm.
Niye uzatıyorsun anlamadım ya. Bir kere de tamam de geç.
Abi yine gol yedik.
Ne biçim konuşuyorsun sen benimle?
Gray'i ilk maçımızda kaybettik.
Azarlar gibi.
Azarlamıyorum anneciğim, yapma lütfen.
Aa, bu evde ne desem kabahat, ne desem ağzıma.
Kaybetme anına baktım da.
Ben kaç yaşındayım biliyor musun sen?
Aga be, Gray üzgün.
Hala sizin için koşturuyorum.
Bekle şimdi seni mutlu edeceğiz. Bir hesaplaşma girelim.
Anneciğim bir şey demedim. Sen beni tersliyorsun.
Dur yeni moda girelim lan, yeni mod.
Herkes azarlıyor beni. Kimse saygı duymuyor.
Çok karışık bir video oldu. Bir hesaplaşma oynuyoruz.
Anneanne abart istersen sen de.
Bir savaş topu oynuyoruz. Bir yeni mod oynuyoruz. Bu arada yeni mod bu.
Artık senin bu asabiyetin hepimize yansıyor.
Hediye çalmaca. Aa, bizim takımda bir tane daha Grace var.
Anne ben nelerle uğraşıyorum şu anda biliyor musun?
Grace diyorum ya, Gray.
Hayat benim için hiç kolay değil. Biraz da beni anlamaya çalış lütfen.
Penny'cim ne haber?
İşle ayrı uğraşıyorum, çocuklarla ayrı uğraşıyorum, Kayhan'la ayrı uğraşıyorum.
Aslında Gray iyi bir karakter he. Destek karakteri ama iyi bir destek karakteri.
Evladım yalnız yaşamayı sen seçtin. Yalnız mücadele etmeyi sen seçtin.
Şimdi şöyle ben gidip şuradan kesin birisi pusuyor diyecektim ki
Şimdi şikayet edecek bir durumun yok.
Şikayet etmiyorum.
pusmuyormuş.
Ben halimden memnunum. Ama insanım ya ben de. Şu an her şey üst üste geliyor ve...
Barley!
Anlıyor musun?
Barley!
Kızım evleneydin o zaman. Yalnız yaşamayı seçmeyeydin. Ama bizim kızımız illa kariyer yapacak. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi Kıvılcım?
Sanki bu da bu karakter de spor yaparmış gibi koşuyor.
Erkek gibi kadını kimse yanında istemez.
Baksanıza.
Hayatta yalnız geçmez.
Spor yapar gibi koşuyor.
Senin bu adam kaçırma tavrın yok mu? Sen daha çok üzüleceksin.
Abicim. Ya.
<laughs>
Anneanne nereye saçmalama.
Orada arkadaşım üç yüz otuz aboneydi en son baktığımda sanırım. Hatırlamıyorum. üç yüz küsür abone.
Anneciğim yapma böyle lütfen.
Lütfen orada abone olmayı unutmayın. dört yüz abone olsun çocuk ya.
Ya o yaşlı. Ne dediğini bilmiyor.
Bu arada o benden daha çok emek veriyor ama ben nedense ondan daha çok aboneyim.
O ne kadar öğretmenlik
Alın şunu.
Söylüyorum.
What?
Ne olur üzülme.
Işınlandım ya. Lan diğer Green ışınlanma cihazıyla ışınlandım. Cihaz değil de. Şuraya ışınlanacağım, canım az. Oğlum her tarafta ışınlanma şeyi var. Her tarafta değil de dört tane.
Niye kimse konuşmuyor ya?
Hediyenizi bize verir misiniz? Bir çalalım ya. Bu arada iki bin yirmi üçe gerçekten de az kaldı. He! Ben böyle şey.
Yok kızım, yok kızım.
<clears throat>
Tamam, Allah ağzımızı
Bu arada e, şu an
Bir şey yok ya. Herkes aşırı yorgun bence.
bu arada dediğim gibi bin abone özel video yapacağım.
Mevsimsel yorgunluk.
Gelecek, merak etmeyin.
Değil mi damat?
Biraz geç gelebilir ama. Şöyle. Bu arada berabere bitecek sanırım. Işınlandım şöyle. Penny. Penny.
Kızım şu tuzu
Süphancım kankacım bana at. Bana at. Koş. Koş.
Kızım.
İşte bu.
Tuz tuz.
Yaşasın. Evet. Kazandık.
duymamışım valla.
Bu arada bu yeni karakterin e, kaz kazanma animasyonu çok iyiymiş ya, baksanıza.
Kimse duymuyor.
Doğan'ın karnı sizce bir anda çok büyümedi mi?
Bir şey yani. İşte bu. Evet işte bu. Evet. Bence de işte bu. Şimdi bir de hesaplaşma.
Yo, haftasına göre iyi.
Heş.
Ya büyük değil.
Konuşabilsem bile var ya.
İkiz olmasın dedim. Ya Ömer amcam bile filancanın ikiz olduğunu bilmiyormuş.
Şeyli aldı. Acaba o almadı mı bu karakteri ya? Bu son tur olsun, evet. Son tur.
Ya Nilay ne alakası var? Babamın bu konuda ne kadar hassas olduğunu bilmiyor.
Evet. Bu da son tur. Evet, son turumuzu da şimdi oynuyoruz. Vay be. Zaman çok hızlı geçiyor. Farkında mısınız?
Benim de ikizim olur diye konuşmuştuk da biz kendi aramızda.
Süphancım neredesin? He, al orayı, evet al. Dönemiyordum. Güzel.
İkiz olmak aileyle.
Şurada bir kar var, gel bakayım. Evet.
Benim de ikiz kardeşlerim vardı ama
Niye oto basıyorum ben?
birini ne yazık ki trafik kazasında
Bu arada bunun mermisi görünmez, baksanıza. Görünmez değil de yani izlediği yol gözüküyor. Ama şurada bir tane daha gri var. Abi orada bul yok muydu? Varmış. beş yüz yetmiş bir canı kaldı. Hazreti Muhammed'in doğum yılı. Selamünaleyküm Dynamite lan. Yok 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 ölemem. Heh. Baba beni patlatacak diye korktum var ya.
Bir kez olursa benim adımı Bekir koyarız.
Tak. Lan selamünaleyküm. <laughs> Görürüz mü ne yaptığımı? Görürüz büyük ihtimalle. Evet, takımın birinci oldu. Evet, o zaman videonun sonuna gelelim. O zaman yazalım. Ee, yazayım. Her şey. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi Süphan'ın kanalında, arkadaşımın kanalında açıklamaya koyacağım. Ona da lütfen abone olun. Abone olun. Evet, dediğim gibi işte. Orada abone olun. Hoşça kalın, evet. Dur şöyle bir tane el sallayan bir emoji var mı ya? <laughs> Neden yok? Her neyse. Ee, hoşça kalın. Görüşmek üzere ve bye bye. Frank kaldı.